Haydi bakalım.
İyi geceler Kemal Bey.
İyi geceler efendim.
Yürü, yürü, bayırın gülü, yürü, yürü. Babacığım.
Sinan.
Gülübük.
Ceylan görmüş aç aslan gibi ne bakıyorsun öyle çapkın? Gel buraya.
Kız sen benim zaten ceylanımsın, maralımsın. Gel şöyle yan yana duralımsın. Gülübük ne kadar güzelsin kız, yerim seni.
Ay, gıdıklanıyorum, dur Sinan. Sinan.
He.
Ne diyorum biliyor musun?
Ne diyecek?
Şu köşe başında bir dükkan var, o kadar güzel ki.
Dükkan mı? Kaç metrekare bu dükkan?
130 metrekare Sinan.
Yapma ya. Tam hayalimdeki dükkan biliyor musun? <laughs>
Ay, Sinan be. Orası bizim olsa ne kadar güzel olur değil mi? Onu böyle kuaför yapsak. Geleceğimiz daha güzel olmaz mı?
Vallahi çok güzel diyorsun. Çok güzel olurdu be Gülübük.
Ay Sinan, acaba babandan para istesek de o dükkanı bize alsa olmaz mı?
Dur bakalım konuşuruz. Hem piyangodan da para kazandı. Belli mi olur? Ya Gülübük, biz ne güzel cilveleşiyorduk. Bu emlak piyasasına nereden girdik?
Aman ne bileyim Sinan.
Aman aman.